Yeme. Gel, hadi gel gidelim gel. <laughs> Aslan oğlum benim. Çok mu acıktın sen? Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bahsediyordum değil mi uzun zamandır size? Bir at alalım ya da sizin de önerileriniz oluyordu. Abi bir at alsana, bir inek alsana gibi. Atı aldık. Atımız geldi çok şükür. Epey zamandır hayalini kuruyordum. Sonunda nihayet atımızı alabildik. Güzel bir erkek at, sekiz yaşında. Oğlum, şu anda birbirimize alışma aşamasındayız. Bunu bana getiren arkadaş, şimdilik abi binme, biraz sana alışsın, gezdir. Biraz senin sesinin tonunu tanı, tanısın, biraz ortama alışsın, işte yolları göster falan diye. Ee, bir ay bir tanışma süresi verdi bize. Ondan sonra eğer siparişi verdik, eğerimiz yoktu. Eğer siparişi verdik, onu da aldık. O da gelecek yakında. Birkaç güne gelir o da. E biz de bu arada ata alışırız. At bize alışır, bizi tanır. Ondan sonra da güzel güzel bineriz. Bilmiyorum. Hiç ata binmedim daha önce. Öğreneceğiz bir şekilde. Şimdi atımız sekiz yaşında, dediğim gibi erkek bir at.
Ee, arkadaşın söylediğine göre ol-, oldukça uysal. Herhangi bir problemi yok. Daha önce binilmiş ata, çünkü e, ilk biniciler için daha önce binilmemiş atın sıkıntılı olduğunu söylüyorlar. Yani at gençse ya da bindirmeye alışkın değilse, hele siz de acemiyseniz hakikaten ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz diyorlar. E biz acemiyiz. Allah'tan at acemi değil. Daha önce binilmiş. O yüzden şimdilik uysal, yaklaştırıyor en azından. Bazen böyle neredeyim ben der gibi bir havaları var. Ürküyor falan ama alışacak zamanla. Daha birkaç gün oldu geleli çünkü. Yani o kadar hayvan aldık. Koyunlar, tavuklar, ördekler, köpekler, kediler neyse artık. Hatta mıstığımız da var ama gerçekten bunun şeyi, e, dokusu, hissiyatı çok farklı. Atımız da çok güzel. Yani hiç bu kadar heyecanlanmamıştım gerçekten. Eh, mutlu olduk tabii. Ama çok yiyor ya. <laughs> İnanılmaz yiyor. Neyse ki bahçede bol bol ot var. Arpamız var, sıkıntımız yok. Yoncamız var, sıkıntımız yok. Yedireceğiz bol bol. Şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Buna güzel bir at, atın barınağına ne deniliyor? Hara mı deniliyor ya da o hara toplu atların kaldığı yere mi deniyor ya da buna bir barınak mı? Bunu da eğer bilenler varsa yorumlar kısmında bize yazsınlar. Gel oğlum gel. Ka- önümü kapattın. Kameraya çıkmıyorum. Bak seni çekiyorlar sadece oğlum. Adı ne bu atın barınağının bilmiyorum. Şimdi ona bir güzel yer yapacağız. Sonra önünde bunun rahatça koşabilmesi için, hareket edebilmesi için bir iki yüz üç yüz metrekare bir padok yapacağız. Orada, e, koşabilecek, e, orada belki biz bin, binme alışkan şeyleri yapacağız. Ne antrenmanları yapacağız. Biniş antrenmanları yapacağız. E, şimdilik tabii kapalı bir alan olacak. Tabii bunun yıkamayacağı gibi kuvvetli bir şey olması lazım. E, buna yapmışken dedik ki mıstığa da yapalım. Mıstığın da e, barınağının önünde bir gezinti alanı, koşu alanı olsun. O da stresini atabilsin. Yapmışken ikisine beraber yapacağız. Bahçenin bir köşesinde yerimiz mevcut. Oraya güzel bir yer yapacağız. Maşallah demeyi unutmayın bakın. Gel. Gel, gel. Gel bir bak bakayım. Gel bir bak bakayım buraya. Bak, bak, bak. Yakışıklısın değil mi? Bir de hep sinek topluyor bu. Niye böyle bilmiyorum. Sinek çok. Bu atı sineklerden nasıl koruruz? Böyle yüzüne gözüne konuyor. Ben sordum arkadaşa, dedim ki ya buna çok sinek konuyor. Dedi ki hiç problem değil, o alışıktır dedi. Atın kokusu sinekleri çeker dedi. O yüzden sorun etme dedi ama biraz araştırdım. Bu üzerine e, şey yapılan, sıkılan spreyler varmış. O sinekleri bir nebze olsun uzak tutuyormuş. Eğer aldığım arkadaş da ya al kullan derse alıp kullanacağız. Sinek olmasını istemiyorum üstünde.
Hadi gel biraz gezelim oğlum. Gel. Gel. Gel hadi. Hadi bu tarafa, bu tarafa gel. Gel hadi gel hadi gel. Gel. Gel oğlum. Aferin sana. Aferin oğluma. Gel biraz gezelim. Sabahtan beri yiyorsun. Şimdi bunun koşum takımları da geldiğinde çok daha yakışıklı olacak. Eğeri, eğer altı pedi, işte dizginleri, şu ayak basılacak yerlere ne diyorlardı unuttum. İşte eğeri vesaire hepsi gelecek. O zamana kadar da biz ata alışacağız. At bize alışacak. Bu arada yeni bir bilgi öğrendim. Ee, atlar insanları çağırdığınız ismiyle tanımazmış. Ses tonunuzdan tanırmış ya da görsel olarak tanımazmış. Ses tonunuzdan tanırmış. Veren arkadaş bol bol konuş, seni tanısın dedi. Ben de öyle yapıyorum. Bol bol konuşuyorum bununla, sohbet ediyorum ki sesime alışsın diye. Çok güzel kişniyor. Değil mi oğlum? He? Sen güzel kişniyorsun değil mi oğlum? Aferin sana oğlum. Aferin. Aferin. Vallahi seviyorum ama korkmuyor da değilim. Çünkü ilk defa hayatımda atla birliktelik yaşıyorum. Ee, ısırır mı, teper mi, yatırır mı, kaldırır mı bilmiyorum. O yüzden böyle temkinli yaklaşıyorum. Elim zaten problemli. Bu koşarsa, kaçarsa hemen bırakacağım yani. Hiç böyle tutayım, yakalayayım falan şey atraksiyonlarına girmeyeceğim. Değil mi oğlum? <laughs> Hemen bırakacağım. Vallahi sürükler bizi. Hadi otla biraz. Şimdi ben şunu bağlayayım buraya. Size bununla ilgili yani e, padoğunu nereye yapacağız, barınağını nereye yapacağız onları göstereceğim. Şunu şuraya bağlayayım şimdilik. Bunu buraya ben bir şeyle takmıştım. O nerede? Şurada bir yerde. Gel oğlum. Cesur gel. Cesur. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin sana oğlum. Aferin. Aferin. Ya gel deyince de gelirmiş benim atım ya. Gel deyince de gelirmiş benim atım ya. Aferin. Hadi gel. Cesur oğlum sen suyu bitirdin mi? Bu arada ismi Cesur. Sevgili arkadaşım İstanbul'dan sevgili arkadaşım Ümit. Dedim ki Ümit ya bunun adını ne koyalım? O da dedi ki abi Cesur güzel isim dedi. At nasıl dedi. Korkak dedim, tamam dedi, Cesur koy. <laughs> O yüzden adını Cesur koyduk. Şimdi bu Cesur'u şuraya bağlayayım ben. Hadi gez sen oğlum gez. Gez sen bana bakma sen gez. Git gez git gez. Git tavukların yanına. <laughs> Ne oldu? Alıştın mı sen bana ya? Yanımdan ayrılmıyor. Hadi git otla orada hadi.
<laughs> Kurban olduğumun yaratılışına bak ya. Atlar hakikaten asil derlerdi. Derdim ki ya asil nasıl oluyor? Hakikaten asilmiş ya. Şu ayaklarının güzelliğine bakın. Bakımlı bir at. Seni şuraya bağlayacağım. Çünkü sen koşarsın şimdi. Koyunlar dışarıda, onları korkutursun. Gebe koyunlarımız var. Hamile koyunlarımız var. Senden korkarlarsa yavrularını düşürürler. Tamam mı? Korkutmak yok onları. Sakin sakin otlayacaksın. Sana ben bugün yetiştirebilirsem bugün yapacağım. Yapacağız daha doğrusu arkadaşlarla yerini. Yetiştiremezsek artık bir iki gün içinde yerin hazır olacak, tamam mı? Onun için de böyle seni böyle bağlamayacağım. Dilediğince koşacaksın. Aferin sana oğlum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi git. Hadi git gez. Git gez, git gez, git gez, git gez. Dur şuraya bağlayayım seni. Hadi. Git gez, git gez. Dur. Korkma lan. Korkma. Gitme oraya. Oralara gitme. Şöyle bir demir çapam vardı. O çapaya takıyorum bunu. Sonra bunu yere saplıyorum. Bu da Allah'tan zorlamıyor. Yani çekse aslında var ya, bunun hiçbir hükmü yok. Çıkaracak. Şimdi arkadaşlar mıstık şuradaydı biliyorsunuz. Şuraya bağlamıştık. Burayı tertemiz böyle kurutmuş. Burada bir tane ot yok. Şuraya şu tele bağlamıştım. Daha doğrusu şuradaki demirlere bağlamıştım, çevre çitlerine. Şimdi oradan aldım. Şu ağaca bağladık onu. Burada güzelce yeşilliklerin içinde. Suyu da orada. Suya da uzanabiliyor. Erişebiliyor yani. Şimdi burada bu yeşillikleri yiyecek. Dediğim gibi bir iki gün içinde de şurayı göstereyim size. Şu arkadan da ışık vuruyor ama şöyle kenara geleyim. Şimdi şu alanı altı metre böyle, beş metrede böyle kapatacağız. Önünde de şu ağaca kadar, karşı ağaca kadar etrafını çitle çevirip önüne padok yapacağız. Yani atın barınağının e, şeyi, genişliği altıya beş olacak. Yani otuz metrekare ki bir at için çok çok fazla. Yanına mıstığı da koyacağız. İkisi çok rahat. Yani aynı yerde olmayacak. Böleceğiz arayı tabii de. Ama arada mıstık da olacak. Yani aynı yerde mıstık da olacak. Yan yana olacaklar. Önlerine de iki yüz iki yüz elli metrekare bir yer. Yani yirmiye on beş gibi üç yüz metrekare belki bir alan yapıp burada rahatlıkla koşup oynayabilecekleri, atlayıp zıplayabilecekleri bir alan olacak. Mıstık da rahat edecek. Cesur da rahat edecek. Yağmur yağdığında ıslanmayacaklar, üşümeyecekler, hasta olmayacaklar. Konforlu bir yaşamları olacak. Cesur! Oğlum!
Oğlum gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel oğlum. Gel babacığım gel. Gel. Hadi bir koşsana. Dört nala yapsana. Dört nal. Bağlısın değil mi? Attan anlayanınız varsa bununla ilgili bize bir yorum yaparsa çok sevinirim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar asil duruyor. Çok güzel duruyor. Arkadaşlar atımızla, eşeğimizle işimiz bitti. Onları size tanıttık. Şimdi hava çok güzel olduğu için, yerlerde kuruduğu için koyunları dışarıya saldık. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Bunlar da bizim e, Mıstık'la Cesur'un yerlerini yapmak için aldığımız malzemeler. Bunu köpekler şu bizim bahçe çitimizi oradan zıplaya zıplaya ezdiler. Onu çıkartıp yepyeni bir tel takacağız oraya. Yepyeni olacak. Beton altına beton atacağız. Altından da e, tilki, domuz vesaire girmesin diye. Tavuklar dışarıda. Dediğim gibi bahçe kuru olduğu için, hava da çok güzel olduğu için koyunları dışarı çıkarttım ama koyunların nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir alttan bakayım nerede. Güneş olduğu için büyük ihtimalle diğer taraftalar. Bir oraya doğru gidelim. Kızlar, bu sizin suyunuz değil. Bu senin suyun değil. Bu koyunların suyu. Seni gidi seni. Şimdi şu koyunlara bir bakalım. Nerede koyunlar? Koyunları göremediğimde gebeler olduğu için endişe ediyorum. Pişt, ördekler. Ördeklere de kavun kabukları attık. Yiyorlar. Heh, koyunlar buradaymış. Gençler, ne haber ya? Geçerken şu mandalinaları da göstereyim. Birkaç güne kadar muhtemelen mandalina ve portakal siparişleri için satışlarımız başlayacak. Şimdi koyunlar burada. Burada sağdığımız koyunlar var. Şişek dediğimiz kuzuluktan çıkmış artık koyunlar var. üç, dört veya beş tane de gebe olması lazım. Mesela şu arkadaş gebe. Senin doğumun yakın mı ya? Benim hesaplarıma göre senin daha iki ayın var. Ama karnın büyüdü. Bir yanlışlık var bu işte. Benden habersiz bir koç münasebeti yaşamış olabilirsin sen. Ama kapalıydı da. Burada altı tane e, damızlık vasfı taşıyan çok güzel kuzularımız vardı. Güneş yine arkadan vuruyor, beni sinir ediyor. Artık kusura bakmayın. Damızlıklarımızdan dört tanesini sattık. Allah bereket versin. iki tanesi kaldı. Bir Ile-de-France beş aylık bir kuzumuz var. Bir de altı aylık, hemen hemen altı aylık lakun kuzumuz var. Erkek ikisi de.
Şöyle içeri girmeden şöyle göstereyim. Burada da yeni doğmuş, buradaki sağdığımız annelerin yavruları var. Bunlar akşam anneleriyle buluşacaklar arkadaşlar. Kızlar. Ya şunlar gezince, bahçe böyle temiz olunca hakikaten çok keyifli oluyor. Şu güzelliklere bakar mısınız? Lütfen rica ediyorum bir maşallah. İşte bak şundan bak, şu koyundan bahsediyorum, en arkadakinden. Benim hesaplarıma göre onun iki ayı var. Yani Ocak ayında doğması lazım ama Fırat geldi geçen gün. Daha doğrusu Fırat her gün geliyor da. Geçen gün bana dedi ki, abi dedi bunun e, maksimum bir ayı var dedi. Bu hayvanın karnı normalde iki aylık olan, yani doğumuna iki ay kala kalan bir hayvanın karnı bu kadar büyük olmaz dedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Şimdi burası bizim yan tarlamız. Buraya biliyorsunuz biz bakıyoruz. Sulaması, işte budaması vesaire. Buranın da otları çok uzamıştı. Ee, önceki gün bizim tarlayı sürdükten sonra diskaro arkasına takılıyken burayı da sürdüm. Otlarını temizledim ama diplerinde hala otlar var. Traktörün giremediği. Orayı da çapa makinesini takıp çapalayacağım. Sonra da şu narları budayacağım. Portakallar budandı. Narları biraz kısaltacağım. Sonra bizim narları budayacağım. Bu elimi nasıl yapacağım bilmiyorum. Bakacağız. Ondan sonra da bakacağız artık. Şimdi paşa niye havlıyor? Önce ona bir bakalım. Kuzular hadi gidin. Hadi gidin gezin biraz. Şimdi burası gerçekten çok kötü durumdaydı. Böyle bir sürü içeriden söktüğümüz paletler, işte tavandan söktüğümüz brandalar, çadırlar vesaire hep buradaydı. Bunları arkadaşım yardım etti. Kaldırdık oradan, bir kısmını yaktık. Bir kısmını da buraya koyduk. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Ya sen ne ayaksın? Oğlum burada senin ne işin var? <laughs> Gel, burada ne işin var? Çık buradan. Çık eşek, bunlar çöpe gidecek. Seni de çöpe atarım bak onlarla beraber. Şş. Bana bak, bana bana. Bana bak, bana. Bana bak. Şş, duyuyor musun? Duyuyor musun beni? Kameraya bak. Ha, tabii bakarsın. O çöpün içine girersen seni de o çöple beraber çöpe atarız. Yanlışlıkla gidersin ha. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Tatlım benim. Oğlum, güzel oğlum. Yani çok güzel bir hayvan. Bu niye çıkmış oğlum? Bu. Bunda, ha, burada şeyi vardı. Şunun takıldığı köprüsü vardı. O köprüyü koparmış sağ olsun. Ah. Tasma masrafı. Yeni tasma.
Yeni tasma alacağız sana. Bu böyle olmaz. Bu çok çirkin. Tamam, sana yeni tasma alalım oğlum. Hatta yukarıda fazla bir tasma vardı, koyuna taktım. Bak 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 şuna bak. Bak bak. Anneniz değil bu. Bu sizin anneniz babanız değil. Yürüyün gidin. Ne yapıyorlar bunlar oğlum? Bunlar manyak, deli deli. Sen bunlara uyma. Şunun içinde bir daha çıkma, tamam mı oğlum? Bu arkadaş buranın aslanı. Hakikaten burayı koruyor. Sen varsın diye buraya tilki, domuz falan giremiyor. Aferin sana. Bak geliyor yine, bak bak. <laughs> Şunu bir ısırsana. Ye onu. Ye onu, ye ye. Yürü git kız. Bak bu kangal, bununla şaka olmaz. Ay. <laughs> Hadi oraya gitme. Oraya gitme, tamam mı? Oraya gitme. Maşallah. Ne oldu? Sev diyor beni. Seveyim mi seni? Böyle göründüğüne bakmayın, çok tehlikelidir hakikaten. Tamam, tamam. Evet, şimdi ağılın içini göstereyim bir size. Koyunlar. Ah, elim acıdı. Bazen elimde problem olduğunu unutuyorum. Elimi acıttım. Şimdi burası gerçekten çok güzel oldu. Şu tavuklar girmeden burayı... Hayır, çık dışarıya. Çık dışarıya. Hayır. Şimdi otluk gerçekten çok güzel. Otlarımızı rahatlıkla koyabileceğiz. Daha önce bitmiş halini gösterdim ama ilk defa bu kadar derli toplu olarak gösteriyorum. Ee, kuluçkadan yeni çıkan civcivlerimiz var. Sizi tanıştırayım onlarla. Bir kontrol edelim yemlerini, sularını. Yemleri biraz azalmış ama biraz daha idare eder. Değiştiririz onu akşam. Altlarına biraz yonca koydum. Bunları biraz sık sık değiştireceğiz. Ee, iki, dört, altı tane neredeyse yirmi yirmi beş günlük, belki de bir aya yakındır var. sekiz tane de iki haftalık oldu galiba. iki haftalık civcivlerimiz var. on dört tane. iki tane de bir aydan büyük civcivimiz var. Onlar da dışarıda. Onları göstereceğim size bir ara. Horoz mu, tavuk mu? Kararı siz verin. Bazen diyoruz ki tamam bunlar tavuk. Bazen diyoruz ki yok, bu horoza benziyor. Bir türlü biz karar veremedik. Şöyle bir içeri girelim.
Ne haber oğlum? Ne haber? Burada bir Ile-de-France koçumuz var. Burada bir Lakun koçumuz var. Bunların e, Ile-de-France'ın yanında iki tane sakızımız var. Onlar sakızımızla çiftleşiyor. Bunlar da ırkı bozmamak adına lakunla çiftleşiyorlar. Bunları az önce göstermiştim. Şöyle size bir de kuzularımızı göstereyim. Hadi bakalım kuzular. Anam sen oraya sıkıştın mı? O nasıl yapmış onu öyle? Gel gel buradan gel buradan. Bak bak bak. Bak böyle sona doğru git. Git oraya doğru git. Git oradan atla. Aferin. Akıllı. Onu akıl edemiyor musun? on tane kuzumuz var. Bu arkadaşımız üstünde bak görüyorsunuz mavi spreyler var. Bu dezenfektan, e, antibiyotik spreyler. Sacın kenarında bir çatlak varmış. Oraya sürtmüş kendini. Kesmiş böyle birkaç yerini. Veterinere dedim ki ya bu hayvan böyle oldu. Dedi ki abi şeyde tetanoz olabilir. Hayvan tetanoz olabilir. Mutlaka tetanoz iğnesi yapalım. Tetanoz iğnesini yaptık. Hemen oradan aldık kuzularımızın yanına. Bulaşıcı bir hastalık değil tetanoz ama e, oradaki hayvanlar büyük hayvanlar olduğu için bu sürede hayvanın yem yemesini engelleyebilirler. Onlar yer buna kalmaz diye. Bu arkadaşı kuzuların içine aldık. Kuzularla beraber takılıyorlar on beş yirmi gündür. İğnelerini yapıyorum. Vitaminler veriyorum ona. Ee, bizim veterinerimizi tanıyorsunuz. Daha önce videolara gelmişti. Abdullah. O dedi ki abi ayır ve iyi beslemeye çalış. Biraz güçsüz düşecek tetanoz aşısından dolayı. Çünkü aşı biliyorsunuz vücuda o e, mikrobu vermek. Yani tetanoz aşısıysa kullandığınız vücuda tetanoz enjekte etmek düşük miktarlarda. Bağışıklık kazanması için. O biraz hayvanı yorabilir. Ağır bir aşıdır dedi. E, evet gerçekten de hayvan biraz şey geçiyor. Keyifsiz geçiriyor bu dönemi. İnşallah düzelecek. Yani e, her şey hazırlıklı ol dedi. Yani bu işin sonunda iyileşememe durumu da var dedi. Bakalım. Evet, kuzularımız da gelişmeye devam ediyorlar. Şimdi bazılarınız diyecek ki ya e, neden onların annesi dışarıda da kuzular burada? E, yazık değil mi? Şöyle, onların iyiliği için aslında buradalar. Çünkü evet annelerinin sütlerini alıyorlar hala. Biz sütten kesmiş değiliz hayvanları. Fakat bir an önce de yeme geçmeleri lazım. Gelişmeleri, bağışıklık kazanmaları için. Çünkü yemlerde bağışıklık sistemlerini destekleyecek birçok mineraller var. O yüzden şimdilik annelerinden ayrılar. Akşamları anneleriyle beraberler ama gündüz yeme alışsınlar, biraz acıksınlar da yem yesinler diye yemleri sürekli önlerinde yirmi dört saat, e, suları önlerinde, taze yemleri önlerinde, yemi de yiyecekler, annelerini de yemeyecekler. Anneleri dışarıda şimdi otluyor. Anneleri içe alınca bunları da anneleriyle buluşturacağız. Amacımız yeme alıştırmak. Yani hayvanları aç bırakmak değil. Durum bu. Bu arada daha önce söylemiştim, bir kamera taktık buraya.
Ee, şurada bir kameramız var. İki şeyli, lensli diyorlar. Yani aynı anda ağılın iki tarafını da görebiliyorum. Her yerden internete bağlı olduğu için izleyebiliyorum. Bu işimizi kolaylaştırdı. Hayvanların doğumlarında e, akşam üzeri hayvanlara baktığımızda doğumu yaklaşan, bize o belirtileri veren hayvanlar varsa onları kameradan takip etmeye başladık. Yani akşam yem verirken ya bu hayvan yeme biraz uzak durdu ya da keyifsiz yem yedi gibi, ya da işte e, yatıyor, kalkıyor, yer arıyor kendine. Doğuracak çünkü hayvan. Bu durumda olan hayvanları denetleyip e, hayvan doğuma başladığında hemen başında olabiliyoruz. Diğer türlü belirtileri biliyorduk ama hayvanın ne zaman doğuracağını bilmediğimiz için ya burada bekleyeceğiz ya da e, sık sık buraya gidip geleceğiz. O sorundan kurtulduk. Kamerayla burayı yirmi dört saat izliyoruz. Kayıt altında şu anda. Daha sonra da bize gerekecek güzel görüntüler falan olduğunda o kayıtları izleyip o kayıtları da kullanabiliriz, sizlerle paylaşabilirim. Başka ne diyelim? Başka bir şey demeyelim. Durum bu. Sineklikleri daha önce göstermiştim size. Bakın bu sinekliği yeni takmıştım. Bakın nereye kadar sinek dolmuş. Yani inanılır gibi değil. Muhtemelen burada üç tane var. Bunlar olmasaydı herhalde bu hayvanların hepsi hasta olurdu burada. Ya sinekten geçilmezdi burası. Ama Allah'tan iyi ki de bunları almışız. Eğer sinekten nasıl kurtulurum diye düşünenleriniz varsa ağıllarınız, kümesleriniz, çünkü kümeslerde de çok işe yarıyor. Ee, sineğin daha doğrusu çok olduğu bir bölgedeyseniz ya da bu ara çok sinek sayısında artış varsa böyle bir ürün kullanabilirsiniz. Hadi çıkalım, bu hayvanlar da mamalarını yesinler. Bak yine oraya çıktın. Geri dönemeyeceksiniz. Sonra bağıracaksınız değil mi? Oğlum görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yine belki biraz eğlenceli, biraz bilgilendirici, biraz keyifli bir köy gününü geride bıraktık. İşlerimiz var. Çalışmamız lazım. Ee, hafta ortası video yayınlayacaktım. Yayınlayamadığım için bunu en azından bir an önce e, bilgilendirmek amaçlı çektim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu kapatacağım. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanala abone olmayanınız varsa abone olarak destekleyebilirsiniz bizi. Görüş ve önerileriniz varsa mutlaka yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Şş, hadi bir hoşça kalın de. Bir hoşça kalın de. Bir hoşça kalın de. Beni toslamayı biliyorsun. Gel. Gel. Beni toslamayı biliyorsun. Gel. Tabii tost yapmayı biliyorsun. Ama hoşça kal diyemiyorsun değil mi? Heh.